Şimdi bunu da Diamond Tema isimli bir fenomen olan şu an ülkemizde de bu konuyu fenomen hale getiren arkadaşımız aslında çok fazla popüler hale getirdi. Yani NASA ne arıyor bugün? Canlı, zeki yaşam formu. Yalan. Burada diyor ki Allah insanı yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. Sonra ruh kelimesinin eş anlamlılığına baktım. Ruh öz demek.
Alptekin Bey, agnostisizm hakkındaki genel görüşleriniz nelerdir ve bu felsefi yaklaşımın toplum üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Agnostisizm bir inanç aslında. Ben bu hayattaki tüm inançlara eşit seviyede saygılıyım. Benim de kendime ait bir inancım var. Bir girişimcinin de kesinlikle inanç konusuyla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hayatta bir girişimci olacaksanız mutlaka inançların etrafında bir tur atmanız lazım. Çünkü inançla girişimcilik çok doğru orantılı bir konu. Yani eğer inanç konusunda gerçekten kendinizi besleyeceğiniz bir alanda değilseniz girişimci olmanız da zor oluyor. Yani inanmadığınız bir konuda bir şey başarmanız çok zor. Şimdi girişimcilerin aslında yani girişimcilikle ilgili, inançla ilgili söyleyeceğim şey şu. Arafta kalmaması gerekiyor. Yani bir inanç ekseninde kendini birleştirmesi gerekiyor. Bana göre böyle. Agnostisizm benim yıllar önce, yani belki bundan 10 yıl öncesinden falan bahsediyorum. Bazı konularda böyle araştırmalar yaparken özellikle inançla ilgili, ya bu böyle olmuş mudur? Acaba burada tahrifat var mıdır? Ya bu ayetlerle ilgili bu karmaşa iddia edenler doğru mu söylüyorlardır gibi bakmış olduğum bazı kaynaklarda işte böyle karşılaştığım bir inanıştı. Sonra ben bunu araştırdım. Bu bilinmezcilik aslında. Baktığımızda bilinmezcilik diyoruz buna. Şimdi bunu da Diamond Tema isimli bir fenomen olan şu an ülkemizde de bu konuyu fenomen hale getiren arkadaşımız aslında çok fazla popüler hale getirdi. Yani bugün gençler hep bu konunun etrafında birleşiyorlar. Bana da bu konuyu soruyorlar bazen. Ya bununla ilgili ne düşünüyorsunuz diyorlar. İşte siz de bu konuda benim ne düşündüğümü merak etmişsiniz. Aslında ben bu konuda kendimi nereye konumlandırabilirim ya da işte ben bu konuda ne söylerim? Ben kendi yapmış olduğum, yani kendi bakış açım ya da kendi araştırmalarım ekseninde bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi ben agnostisizmle karşılaştığımda ya bilinmezcilik, ne diyor bu agnostisizm? Diyor ki Tanrı vardır ya da yoktur. Biz bunu bilemeyiz. Varsa da öyle bir boyuttadır ki bir şekilde iletişime geçmemiz mümkün değil. Bunu söylediği zaman o zaman bütün o iletişimle bize gelen inanışlar, o disiplinler, dinler, ayetler, o bütün her şeyde yoktur diyor aslında baktığımız zaman. Şimdi ben bununla ilk karşılaştığımda o zaman ben bu soruyu sorayım. Tanrı var mı yok mu? Şimdi ben de kendim genelde şöyle bakıyorum. Her neye ihtiyacımız varsa ya da neyi arıyorsak o bizim içimizde. Dışarıda değil. Dışarıda aradığımızda hata yapıyoruz. Bu sorudan yola çıkarak bir düşündüm önce ya. Dedim ki Tanrı var mı yok mu? Sonra tanımları şöyle kodlandırdım. Dedim ki birincisi Tanrı ne? Buna bakmamız lazım. Tanrı farklı maddeleri, materyalleri, elementleri ya da bilmediğimiz farklı şeyleri bir araya getirerek var olmayan şeyleri bir bütünlük halinde var eden varlık. Şimdi sonra ben geldim dedim ki ya bunu kutsal metinlerdeki benim öğrendiğim karşılıklarıyla eşleştirmeye çalışacağım bir şey var mı burada? Bu Tanrı tanımının. Sonra tabii bizim inanışımıza göre son gelen Kutsal kitap Kur'an-ı Kerim. Tahrifata uğramış, uğramamış olmasıyla ilgili bir ayet var. Ama ben sadece bir tanesini aldım. Burada diyor ki Allah insanı yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. Sonra ruh kelimesinin eş anlamlılığına baktım. Ruh öz demek. Yani şöyle diyor. Allah insana kendi özünden verdi. Yani Tanrı'nın özü var insanın içinde. Yorum bu. Ya da işte tespit ya da bize bildirilen ayet. Bunu aldım. Ya bizim hayatımızda gerçekten böyle bir farklılığımız var mı dedim. Baktığımda dünyada 2 milyon ila 1 trilyon arasında tür olduğu varsayılıyor. Hadi National Geographic'in müptelası olalım. 500 tane tür biliyoruz. Bu türlerin içinde farklı materyalleri, maddeleri, parçaları, molekülleri, elementleri bir araya getirerek daha önce var olmamış bir şeyi ortaya çıkartabilen bir varlık var mı dedim. Yok. Peki kim yapıyor bunu? İnsan. O zaman bizde gerçekten tanrısal bir öz var. Ve Tanrı'yı arıyorsak o dışarıda değil, o kitaplarda değil. O burada, içimizde. Çünkü zaten böyle söylüyor. Diyor ki Allah insanı yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. Yani biz aslında tanrısal bir öz taşıyoruz. O yüzden farklı parçaları bir araya getirerek daha önce var olmamış şeyleri ortaya çıkartabilme becerimiz var. Ve bizim bu becerimizi destekleyen şey zekamız değil. Zaten öyle olsaydı bugün insandan daha zeki olacağıyla ilgili herhangi bir şüphemizin olmadığı yapay zekayı biz yapamazdık. Çünkü bizim zekamız onu yapabilmek için yeterli değil. O bizden daha zeki olacak. Bu konuda hiç kimsenin bir endişesi yok dünyada. O zaman biz bunu nasıl yapıyoruz? Bizden daha zeki bir formu, teknolojik, yaşamsal, canlı, şu an teknolojik. Nasıl yapabiliyoruz? Parçaları bir araya getiriyoruz ve bir şeyi oluşturuyoruz. Şu an benim konuşmamı sağlayan, yayın yapılmasını sağlayan her şeyi de böyle yaptık. Yani insan yaratıcı bir tür ve başka bir tür bunu yapamıyor. Yani kuşların işte milyonlarca yılı önce öğrendiği dal parçalarını bir araya getirerek kendilerine yuva yapması bu değil. O 1.0 yazılımla onlara kodlanmış ve milyonlarca yıldır aynı şeyi yapıyorlar. %97 DNA benzerliğimiz olan şempanzeler bir ağaçtan diğer ağaca geçişin kolay yolunu bulamadılar. Biz 100 katlık bir binaya tırmanacak asansörleri icat ettik. Parçaları bir araya getirerek yaptık bunu. Bu bir tek bizde var. Hiçbir türün böyle bir özelliği yok. Sadece dünyada var olan, ki evrende başka bir tür var mı onu bilemiyoruz şu an. Bir tek bizde bu özellik var. Şimdi o zaman Allah insanı yarattı, ona kendi ruhundan verdi, üfledi. O zaman insan parçaları bir araya getirerek bir şeyleri ortaya çıkartabilme becerisine sahip. Ve bu da tamamen içimizde tanrısal bir öz taşımamızdan geliyor. Mucize biziz. Mucize burada, içeride. İnanç burada, içeride. Başka bir yerde aramaya gerek yok. Ben bu şekilde buldum. Yıllar önce, yani agnostizmin çünkü güzel gelen bir tarafı var bize. Yani diyor ki Tanrı varsa da öyle farklı bir boyuttadır ki biz onunla bir şekilde iletişim kuramayız. Ya da o bizimle iletişim kuramaz.
Şimdi bu tarafı yoktur demiyoruz, tamam vardır ama evet ya, yani Tanrı da insan gibi yazı yazacak, bir kitap gönderecek falan. Yani neden o zaman bir bilgisayar vermedi? Şimdi insanların aslında onlara çekici gelen tarafı bu. Bana da geçmiş zamanda bu çekici geldi ilk etapta. Ama sonra baktığımda Tanrı ne dedim? Yaratıcı. Peki Tanrı ne yapmış? Diyor ki insanı yarattım ve ona kendi ruhumdan üfledim. Bizde bu özellik var mı? Var. Ve bizden başka hiçbir türde yok. Bu bilimsel bir tespit. Yani kavramsal bir tespit değil bu. Bu bilimsel bir tespit. Bunun dışına çıkamayız aslında. Yani burada baktığımızda içeride, özümüzde bunu bulabiliyoruz. Benim agnostizmle ilgili yani bu aşamada söyleyeceklerim bu kadar.
Peki Alptekin Bey, bu agnostik düşünce tarzının insanların bilgiye ve gerçeğe ulaşma çabalarına bir katkısı var mı?
Şimdi bir önceki kısımda söylediklerimle ilgili, agnostizmle ilgili söyleyebileceğim aslında son şey şu. Agnostizm de aslında farklı bilgileri, farklı kaynakları, farklı inançları, farklı materyalleri kullanarak Tanrı'nın var olup olamayacağı ile ilgili bir bilinmezlik olduğunu ortaya çıkartıyor. O da farkında olmadan yani bu düşünceyi de farklı materyallerle, bilgilerle yaratıyor. İşte tanrısal özün olmasından kaynaklanıyor. Yani farklı bilgileri ortaya çıkartarak Tanrı var mı yok mu sorusu da aslında yine o Tanrı'nın, yani Allah'ın bize vermiş olduğu özden kaynaklanıyor. O özden dolayı bu sorgulamaya girebiliyor. Ve bu sorgulamadan sonra parçaları bir araya getirerek Tanrı var mıdır yok mudur biz bunu bilemeyiz diyor. Bu bilinmezciliktir diyor. Bilemeyiz, bilinmeyendir diyor. Ama bu da bir yaratım. Bu da farklı materyalleri, farklı bilgileri, farklı kaynakları bir araya getirerek yine bir yaratım yapılıyor. Aslında yaratıcı var mı sorusuna verdiğimiz cevaplarda da bir yaratım var. Çünkü biz böyleyiz. Bizim özelliğimiz bu. Yani NASA ne arıyor bugün? Canlı, zeki yaşam formu. Yalan, yaratıcı yaşam formu arıyor. Bizim gibi maddeleri, materyalleri, elementleri, molekülleri, bir şeyleri bir araya getirerek var olmayan bir şeyi ortaya çıkartabilme becerisine sahip varlıklar arıyor. Yoksa kum tanesi aramıyor. Mars'ta var. Böyle varlıklar var mı diye arıyor. Bakın birçok şey aslında başlangıcına gidelim her şeyin. Hazreti Adem cennetten niye çıkarıldı? Var mı bu konuyla ilgili bir düşünceniz sizin?
Yasak elmayı yediği için.
Niye yedi? Aslında oradaki durum şudur. Allah insanı yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. Değil mi? İlk yaratılan insan Hazreti Adem değil mi? Allah ona ruhundan verdi. Tanrısal bir parça taşıyor artık. İçinde bir öz var. Allah'a ait bir öz var. Ve orada aslında Hazreti Adem'e dendi ki ihtiyacın olan her şey senin özünde, içinde saklı. Dışarıda olan hiçbir şeye bağımlı olma. Ama bakalım bağımlı mısın? Bir de test yapmamız lazım. Bu ortaya çıkardığımız bu varlık bağımlı mı? O yüzden de bu elmayı yeme dedi. Elmayı yediğinde Şu fark edildi. Dışarıya bağımlı. Mutluluğun, hazzın, şevkin, her şeyin dışarıdan olduğunu düşünüyor. O zaman sen mutluluğun, hazzın, şevkin, mutsuzluğun, her şeyin dışarıdan olduğunun algılanacağı bir yaşam formunda yaşamalısın dendi. Ve o yüzden dünyaya gönderildi. Ve biz de dünyada her şeyin dışarıda olduğunu düşünerek her şeyi dışarıda arıyoruz. Agnostisizm de dışarıda arıyor. Eğer içeride ararsak içeride bulabiliriz. Dışarıda hiçbir şey yok. Ne arıyorsak burada. İhtiyacın olan her şey sende. Dışarıdan hiçbir şeye ihtiyacın yok ve bağımlı değilsin. Ama bu elmayı yemeyeceksin. Elmayı yediğinde ben dışarıya bağımlıyım dedi. Ve dışarıya bağımlı olduğu için de dışarıya bağımlı olabileceğin bir yerde yaşayacaksın dendi. Ve o gün bugündür de insanlar dışarıya bağımlı olabilecekleri bir dünyada yaşıyorlar. Ve her şeyin dışarıda olduğuna inanıp bütün bağımlılıklarımız dışarıya. Ve bunların hiçbiri lezzet, keyif, şevk, her şey bir bağımlılık. Ve eğer bağımlıysanız o zaman bütün o sorunları da dışarıda ararsınız. Zaten benim agnostisizme, yani yıllar önce baktığımda kendi içimde, yani okuduğum kaynaklarla da eşleştirerek çıkardığım yorum ya da ortaya çıkardığım tez bu şekilde.